Şimdi ben her şeyi kurdum. Her şeyi planladım. Kadir bırak bizi gidelim dediğinde izin vermedim. Öyle bedel ödemeden gitmek yok.
Hacım bıraksaydın defolup gitselerdi ya.
Yok. Gidecekler. Yine defolup gidecekler. Ama önce bedel ödeyecekler. Ben o Kadir'in bütün kemiklerini kırmadan buradan bırakmam. O işi de biz yapmayacağız. Bu yeni gelenler var ya, onlara yaptıracağım. Yani biz elimizi falan sürmeyeceğiz.
Bana sorarsan hacım biz gidelim bu çöp köyü kapatalım. Başka bir yerde başka bir iş yapalım. Bu adamların bir sürü ne derdi bitiyor, ne ittikleri bitiyor.
Muhsin, onu da düşündüm. Hacı Selahattin her şeyi düşündü. Bu atık aldığımız adam var ya, onunla konuştum. On kamyon yeni atık gönderiyor. Her tarafa gömeceğiz. Gerekirse bu çöp köyü atık mezarlığı haline getireceğiz. Sonra da işin başına sen geçeceksin.
Ah hacım ya yine millet hasta olursa?
Muhsin, onlar ayıkana kadar biz parayı çoktan vurmuş olacağız.
Vallahi ne diyeyim hacım. Benim artık acıdan hiçbir şey düşünemez oldum ben.
Ya Muhsin, düşünecek ne var ya? Gayet basit. Ben emekli oluyorum, sen de işin başına geçiyorsun. Hepsi bu.
Başka söze gerek yok herhalde. Malını iyi tanı diye yaptım bunu.
Hiç mi namuslu adam kalmadı bu memlekette kardeşim?
Kaldı ki mücadele ediyoruz.
Biz senin için ne yapabiliriz?
Doğrunun yanında yer alabilirsiniz. Birlik olalım, Selahattin'i ezelim. Kimse ne aç kalır ne de açıkta.
Serkan! Serkan!
Yürüyün.
Serkan!
Artık bitti hacı.
İlk söylediklerinde inanmamıştım. Dilinde bu kadar Allah adı olan bir adam bu kadar kötü olamaz demiştim. Ama az bile söylemişler.
Yolun sonuna geldik.
Ya merak etmeyin. Ben öyle kolay kolay ölmem.
Ölmeni değil, sürünmeni istiyoruz zaten. Böyle kolay kurtulmak yok.
Duyuyor mu bir şey? Ha? Bir şey yapmasın çocuğa.
Şu kapıyı gideceğim artık açılmıyor. Allah'ım sen kurtar bizi bu beladan.
Osman.
Emin amca.
Osman iyi misin kızım?
İyiyim. Camdan atladım. İyisiniz değil mi? Sizi kurtarmaya geldim.
İyiyiz, iyiyiz.
Şişt, sessiz ol. Hadi gelin.
Gel gel gel.
Hadi gelin. Kalkın kalkın. Camdan atladım biliyor musun?
Gel, gel, gel.
Gelin.
Dur. Gelin.
Heh.
Ay yavrum benim çok şükür.
Gelin.
Baba hemen çıkmanız lazım çay bahçesine.
Ee, siz?
Biz de geleceğiz peşinizden, merak etmeyin.
Nasıl merak etmeyelim evladım? Ellerinde tabanca var hepsinin.
Ama hepimize yetecek kurşunları yok. Hadi vakit kaybediyoruz, çabuk.
Hadi tamam hadi o zaman.
Hadi hadi çocuklar hadi.
Hadi. Önce kadınlarla çocuklar hadi.
Hadi.
Geç kız. Geç geç geç.
Aferin.
Geç.
Aferin.
Çocukları da alın. Ha. Geç. Geç geç geç.
Kadir, bütün ailen elimde. Sakın bir salaklık yapma, canınızı çok kötü yakarım. Serkan, git içeriye. Bu Kadir'in babası olacak o bunak Emin'in kafasına sık. Hadi. He? Ne oldu? Şimdi mi korkmuyorsunuz? He? Ne oldu?
O ilk kurşunu birimize isabet ettirdin ettirdin. Sonra seni parçalarız.
Ne oldu lan? Koruyun beni lan! Koruyun!
İndirin lan silahları. Bırakın!
Kadir bak, ben bugüne kadar tek kurşun sıkmadım. Hacı ne dediyse sadece onu yaptım.
Yapmayacaktın. Alın bunları. Hepsini alın.